Bir arkadaş bir arkadaşı vurdu, daha inmeden kuralları dinlemedi. Kuralları dinlemediğiniz zaman iptal edeceğimi söylemiştim en baş. O yüzden maç iptal.
Ne oldu?
Bro, e, custom maçı yapıyoruz ama şu an iptal oldu bu maç. Yenisini açacağız. Bekleyin bir dakika.
Neden?
Çünkü ben kurala uymayanlar var. Kurala uymadılar, o yüzden iptal ediyorum. Başkalarının hakkına giremeyiz. Bir dakika geliyorum. Alo. Alo. Maçtan çıkın, hiç zorlamayın çünkü e, birisi birisini vurdu daha iner inmez. Çıkın, hiç zorlamayın.
Ya öyle bir şey olmaz abi ya.
S S'ini de aldım. S S'ini aldım, o giremeyecek bir daha. Onu banlasana deprem. S S'ini aldım.
Efendim. Geliyorum bir dakika.
Neden gitti? Yanlışlıkla gitti. Deprem hiç zorlamayın abi. Çıkın çünkü e, haksızlık oldu. Birisi birisini vurdu. S S'i Discord'da atıyorum.
Abi hayır hayır çıkmıyoruz ya, oyna.
Ben çıktım, ben çıktım. Ben yokum şu an.
Aa tamam, sen Battle Pass'i kazanamayacaksın o zaman.
Oğlum Rayjon da diyor. Kuralı biz zaten belirledik.
Abi hayır oyna ya. Zaten çok kişi girecek, öyle bir şey yok.
Hayır hayır.
Yok.
Bak atıyorum.
Hayır kanka ben çıkmayacağım. Win alırsam da alırım Battle Pass'i.
Harbiden bu arada.
Öyle bir şey yok.
Abi ne öyle bir şey yok ya. kırk altı kişi giriyor zaten. Üçüncü safe'i niye bekliyoruz biz?
Harbi. Son safe'de o zaman on altı kişi falan olacak.
Hadi on kişi. on altıyı bırak kanka, yirmi otuz kişi olur son safe'de. Herkes zaten tryhard oynuyor.
Harbi zaten balık alacaklar abi, öyle bir şey yok. Baksana herkes herkesi vuruyor. Öyle bir şey yok.
Ben çıktım ama bak şu an şeyi atıyorum bir dakika.
Tamam sen Battle Pass'i kazanamayacaksın işte.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak. Win alan kazanır abi, söyleyeyim yani.
Hayır hayır. Oğlum.
Çünkü zaten hayır hayır bir dakika.
Hayır win alan kazanamaz. Win alan kazanamaz.
Zaten herkes tryhard oynayacak, tamam mı? Balıklı bütün slotlarını balık dolduracaklar.
Kanka ben ikinci custom'ı açmam o zaman kanka.
Tamam harbiden açma kanka.
Niye niye? Neden?
Abi böyle bir şey mi
Neden neden?
Hayır kanka bu böyle kalsın, hayır.
olur ya? on kişi girsek neyse anlarım da. Adamlar zaten tryhard oynayacak.
Hayır oğlum o kadar bekledik bir de.
Bütün slotları balık dolduracak. Üçüncü safe beklesek kim bilir nasıl şeyler olacak.
Tamam oğlum, o zaman çıkın yenisini açalım. Bak ben çıktım, giremeyen herkes çıktı, yayını açtım ben artık. İnsanların hakkına girmiş olmayayım ben.
Kanka valla.
Çünkü en başta dedim ki ölürse çıkacağım dedim, anladın mı? O yüzden çıktım.
Tamam işte oğlum sen de Battle Pass'i kazanamayacaksın işte.
Oğlum, <laughs> oğlum beni deprem yapma bak hadi.
Hayır abi hayır o, oynayın.
Olmaz öyle şey.
Bro çıktım ben. Bak ben yenisini açarım, haberiniz olsun.
Çıkmasınlar söyle abi.
Ben bulurum açacak birisi. O yüzden saçma saçma iş yapmayın oğlum.
Abi ama girmemiz lazım.
Yine kaz oğlum yine kazanırsınız. Bir şey olmaz. Zaten bedava, zaten bedava bir şey kaybetmiyorsunuz.
O da zor da kazanmak. Tamam o zaman bu maçı oynayalım en azından.
Manyak mısınız oğlum?
O kadar abi materyallerimi fullledim. Bari bu maçı oynayayım. Boşuna vakit harcamış olayım.
Oğlum ben vakit kaybediyorum ama bak.
Ama sen on sekiz yaşındasın. Sen hayatı yaşadın. Sıra bende.
Beyler yenisini açacağız.
Al bize iki dakika hayat yaşayalım.
Çıkın maçtan çıkın. Abi kuralsız tamam.
O zaman abi şöyle sıkması var, tamam mı?
Abi ya. Oğlum Reynon girememişti ya.
Tamam.
Oynayalım işte abi. Reynon yoksa bize büyük düşman olacak.
Tamam. Kurallı kuralsız olur bir dahaki maç. Tamam. Sizin için kuralsız yapacağım Tolef bak. Onu bile ayarlıyorum.
Tam bizim için değil zaten, kurallı olması saçma.
Tamam mı?
Çünkü bak on kişi girsek anlarım, okey tamam. Hatta son safe'de savaşalım falan deriz, tamam mı?
Evet.
Zaten kırk altı kişi girmişiz. Adamlar zaten tryhard balık toplayacak her yerden. Bir de yani son safe'e karşı ben tahmin edemiyorum herhalde.
İyi tamam o zaman.
otuz kişi falan oynarız. Yani World Cup oynamadığımıza göre.
İyi tamam. İyi tamam. Tamam. Çıkın o zaman. Herkes çıksın bir dakika.
Oğlum yanımda iki adam var bak. Bir durun bir durun.
Tamam ben de Mutlu'ya rushlıyorum bir dakika.
Kuralsız bir dahaki maçta. Bekleyin. Vereceğim. Oğlum birisi Rusça küfür etti lan.
Abi Makedonyaca konuşsan abi.
Taksiçanın anında piçka. Oldu mu?
Hı?
Hı? Dur odama gelenler var. Bekleyin ben şunları şey yapayım. Konuşayım geliyorum. Beyler bu iptal, bu iptal, bu iptal, bu iptal.
Abi beni öldürdüler.
Abi ben dörtte çıkacağım
Tamam tamam.
Lootumu çaldı.
abi.
İptal, iptal, bu iptal. Şimdi hemen yenisini açıyoruz.
İsmi de R S Immortal.
Gördüm, gördüm. S S'ini de aldım. Onlar giremeyecek. Aldım ben S S'i, rahat olun. Bir sonraki maç kuralsız olacak ama.
Abi ben dörtte çıkacağım ya.
Burada daha yirmi dakikam var. Şimdi herkes çıkıyor zaten, açacağız, tamam mı?
Abi yine kimse birbirini ama ghostlayanlar olacak yine.
Abi ne zaman başlıyor?
Ghost olmayacak. Yayını kapatıyorum zaten de.
Ne zaman baş?
Custom şimdi oluyor bu arada. Bu, bu iptal oldu.
Troll.
Ne zaman başlıyor?
Şimdi başlayacak. Şimdi. Açıyoruz şimdi.
Abi çok be
Kod aynı mı yoksa?
Kod aynı, kod aynı.
abi on dakika
Kod değişmeyecek. Kod aynı.
Tamam.
Abi on dakika beklemesek.
Hemen açacağız, tamam. Herkes geldikten sonra hemen başlatacağım, söz. Maçtan çıkın, maçtan çıkın, maçtan çıkın. Yayını kapatmayayım da Ghost'tanayım değil mi? Ghost diyorum yayını kapatmaz isem. Herkes maçtan çıksın.
Tamam tamam ben, ben kendimi aşağı ben öylesine build yaptım, kendimi aşağı düşürdüm.
Çıktınız mı? Tamamdır. Kuralsız herkes maçtan çıksın. Çabuk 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 abi. Çabuk abi. Yenisini açalım. Alo bro. Custom maçına girmeyi unutma. Aklımdasın sen. Tantuni. Yayına bakarsın, tamam mı? Beyler herkes çıksın. Aynen herkes çıksın abi. Çünkü patates oldu. Bro. Alo. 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 Hop şuraya gidelim. Hayır yayın da kapandı. Orada sıkıntı yaşadık. Kaya Kıvanç merhaba. Alo merhaba. Alo. Custom'a girdin mi?
Bir Pikles'e gideyim. Beyler çıkın bak, yenisini açıyoruz. Yanlışa girdiniz. Alo. Sesim geliyor mu? Kaportacı. Alo. Benim sesim niye gelmiyor? Abi yine mi ertelendi event? Evet, event ertelenmiş. on bir günü var. Her gün bir arttırıyorlar. Beyler çıkın, yanlış girdik. Hey, alo. Alo. Beyler çıkın, yanlış girdik. Herkesi tek tek uyarıyorum. Yanlış girdik. Alo, yanlış girdik.
Çıkayım mı abi?
Çıkın çıkın, yanlış girdik. Kod yine aynı olacak. Kodu değiştirmiyoruz.
Abi Abi.
on dokuz on iki on altı.
Abi o kadar iyi lootum vardı ki.
Bro olsun, bir daha yaparsın. Sıkıntı olmaz. Ben seni ayrıca görürüm, merak etme.
Tamam.
Beyler herkes çıksın, yenisini açıyoruz. C Y Cip alo merhaba.
Abi, abi bu maç kuralsız mı olacak?
Yenisini açıyoruz. Evet, yenisini açıyoruz ve kuralsız olacak.
Yes.
Epic Allah belanı versin yazmış. Niye versin oğlum? Niye bela okuyorsun? Adamlar işini yapıyor. Belki daha iyisi gelir. T R G Slayer'ın odasına gidelim. Mert Deniz anasına gidelim. Tek tek bir gidelim. Beyler yanlış odaya girdiniz. Çıkmanız gerekiyor. Kim öldürdü beni? Beyler yenisini açıyoruz. Çıkın. Yeni açıyoruz. Alo. Deprem çıkıp açtınız mı? Alo.
Ben bunu saymam abi. <laughs>
Saymıyor zaten.
Deprem çıkıp açtınız mı?
Açtı mı deprem yenisini?
Ben bunu saymam abi. <laughs> Saymıyor zaten. Bilmem.
Bro açtı mı açtı mı deprem burada mı?
Depo.
Bekle geliyorum.
Efendim.
Bro açtı mı yenisini?
Kod yine aynı.
Kod yine açtı mı?
Sayılmıyor aynen, bu sayılmıyor.
Tamam tamam, kural yok, sıkabilirsiniz aynen.
Evet evet.
Alo merhaba, alo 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 alo, sesim geliyor mu? Merhaba, hey, sesim gel. Heh. Brolar kod yine aynı. Az önceki maç iptal oldu bazı sebeplerden dolayı, kural yok, tamam mı? Alo, yayından bakarsınız tamam mı? Ben şimdi diğerlerini de bir bilgilendirmem lazım, hemen geliyorum. Teşekkür ederim Fortnite adamı, kralsın. Kural yok, sıkabilirsiniz aynen. Ahmet T R merhaba, alo. Custom maça girmeyi unutma bro. Alo. Bro custom maça girmeyi unutma. Yayından bakarsın.
Bilmem. Bekle, daha ben girmedim ya. Bir dakika bekleyin. yirmi dört kişi var. Tamam. yirmi beş oldu. Heh, tamam, yine toplanıyoruz. Gelemeyenler varmış. O yüzden sıkıntı yaşadık. Artacak artacak. Yine az önceki gibi kırk beşe kadar çıkarız herhalde. Abi bugün yayını bitirirsen bir daha aç. Çünkü ben bugün eve gidiyorum, oyuna girerim. Açacağım zaten.
Yo bana yasak mı? Bana yasak. Bana yasak mı?
Mustafa merhaba, selam.
Rap saygılar.
Deprem yine ben başlatın deyince başlat, tamam mı? Ama direkt basma, bir teyit et.
Tamam.
De ki başlatayım mı de, sana ben mi de. Allah cezanı vermesin.
Yaşlar.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Çıkın, sakin, bekliyoruz, bekliyoruz. Şurası yine bakın, şurası yine kırk beş olana kadar bekliyoruz. Yayını yine kapatacağım. Haberiniz olsun. yirmi sekiz artıyor, artıyor, artıyor. Discord'da olanlar hemen baksın. Kod yine aynı. Arkadaşlar ödül belli. Niye çıktın? Çünkü bir sorun oldu. Birin, birinci olana direkt, birinci olana direkt veriliyor. İkinci olana sekiz yüzlük skin atılıyor. Üçüncü olana da iki yüzlük dans atılıyor arkadaşlar. Bir şey değil Mustafa Erem. Abi dört çıkacak ya. Abi duo girelim mi? Şu an duo giremeyiz. Çünkü ödül sıkıntısı var. H S Kod on dokuz on iki on altı. Aynen otuz bire çıkmışız. Kralsınız. Bakın. bir. Bir sonraki sezonki Battle Pass. iki. Buradan sekiz yüzlük bir skin. Yani şu büyük ihtimalle. Çör kırpısı olabilir. Bir de şu danslardan biri. İki tanesinden birini seçersiniz artık. Aynen bu maç, bu maç, bu maç. kırk beşe kadar yine çıkalım. Yayını kapatmazsam ghostlanırım. otuz üç artacak ya, artacak. Az önceki gibi yine olacak çünkü giremeyenler vardı. Belki daha fazla bile artabiliriz. Kodu spamlayın abi.
Ahmet abi gelirse ne var?
Alo.
Ha ne var ne?
Ne haber?
Ne be? Bana kazma at bana.
<laughs> Oğlum.
Ya kazma sponsorun olayım bak. İki kastım.
Oğlum kazma atacak olsam ben zaten açarım, derim ki. Hediye bu. İki tane veririm o paraya.
Ne? E altıda zaten met.
otuz yedi oldu. Bekliyoruz.
Bak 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 iki seferlik dans atıyorum bak. Bak iki dans.
Başlatmıyoruz, bekliyoruz.
Hadi at bana ya ne olur ya.
Oğlum arkadan şey açmayın. Arkadan şey açmayın.
Ne açmayalım lan söylesene.
Hadi başlat abi yazmış.
Sen burada.
Daha başlatmıyoruz, bekliyoruz. beş dakika, bendeki beş dakika olunca başlatacağız. Bende daha iki dakika daha var. iki dakika daha bekliyoruz. Son...
Sen de ama. Bizde beş oldu.
Tamam sizde oldu, bende olmadı. Arkadaşlar kanalı unutmayın. Aynen doğru söylüyor. Oğlum açma şunu, açma. Telif yiyoruz. kırk bir oldu. Son dört.
Yasin telif mi yedin lan?
Bu cami ezan, ezan sesinden bile telif yedik. Ödüllü şu an Burak Gamer.
Ne zaman yedin?
Ben eski eski hesabımda Allah'tan telif yemiştim.
Ya evden sesi farklı.
<laughs>
Ben de Alper Ezor'dan yedim. Var mı?
Dur dur kırk bir olduk. Hadi bak bende beş dakika olunca başlıyoruz chat. Yayını kapatacağım yine. Kuralsız herkes istediğine istediği gibi dalabilir. Ghostlanmamak için yayını kapatacağım. Belki ben kazanırım. <laughs> Oğlum açma açma.
Belki. İşte o belkinin.
Deprem açma. Lütfen bak.
Onlardan yenilmiyor abi. El kadar bebe söylemiş zaten. El kadar bebe sen telif mi atacak yani? İş gücü yok sen telif atacak yani. Böyle bir şey olamaz yani. O imkansız.
Başlatmıyoruz daha, bekleyin.
Yasin abi beni susturdu mu Yasin abi Yasin?
Hayır abi bak yüz olduk.
Çiğ.
yüz olduk yazan var. Oğlum az öncekini bitirmeseydik erken başlattık o yüzden. Abi ne zaman açacaksın yayını? Maç bitince hemen açacağım.
Abi buz küreğini alamıyorum ben ya. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kırk papel ya.
kırk beş olduk. Haydi.
Keşke Fortnite'da şöyle bir şey olsa mesela. Ee, mesela kırk papelim eksik ya. Buz küreği alıyorum. Papelime eksi kırk yazıyor, tamam mı? Mesela elli papel aldığımda on papel olarak gözüküyor. Ne güzel olur.
S.
Abi yayınlar, teşekkür ederim. Atma.
Abi hemen e,
Abi ne lan?
Lütfen. Bek Kod on dokuz on iki on altı. on dokuz on iki on altı.
gaza, gaza getiren şarkılar.
Discord linkini de kopyalasın benim moderatörlerim.
Oyun oynarken gaza getiren şarkılar çekti iki.
kırk dörde düştük. Artacak, artacak, artacak.
Bak deprem bana sıkma, tamam mı? Bak ben sen bana sıkma, ben de sana sıkmayayım, okey.
Okey.
Oğlum şarkı açma. Susturacağım bak.
Eee aman.
Özür dilerim.
E aman.
Abi ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Oyun oynarken oyun oynarken gaza getirecek şarkılar dinlemeliyim.
Tamam onu açarsın ama ben çıktıktan sonra. Çünkü video çekeceğim ya.
Aa. Ha, okey.
Çekersen çek, bize ne?
Beyler son beş saniye. dört, üç, gir.
<laughs>
Mario Mortal.
Giremeyen, girmeye, giremeyen var mı?
Çekersen çek.
Çabuk söylesin, başlatıyoruz. Hızlı.
Çekersen çek.
Yok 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 başlattı.
<laughs>
üç iki bir başladı, üç iki bir başladı.
kırk altı oldu, başladı. Beyler başladı. Herkese başarılar. Şu an ödüllüydü Uras Erem.
Hadi
Başladı artık.
Ay çok heyecanlandım ya.
Beyler ben çıktım.
Buradan aileme selam
Buradan
çık.
söylüyorum.
buradan bütün herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Buradan aileme.
Arabesköy. Mesut'taki saygılar.
Dur dur.